Artvin olarak Trabzon'a kadar uzayıyorduk. İhtiyaç vardı, ihtiyaçlar giderildi.
Öncesinde Trabzon'a gidip geliyorduk. Şimdi yirmi dakikalık bir mesafe Rize ve Artvin arasında bir mesafeye ulaştı.
Şu an memnunuz yani. Uçuşumuz oldu bizim de birkaç kere.
Burası güzel. İl dışından gelen arkadaşlarımız da beğeniyorlar. Direkt yeşilin kenarında.
Teşekkür ederiz her şey için.
Karadeniz sıkıntı yok.